Ortaklar T R kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Üstte Wukong oynayacağız. Yanımda Sülo var. Sülo hoş geldin. Ne yapayım?
Hoş bulduk kanka, nasılsın?
İyi işte, ne yapalım öyle. Bayağıdır bu arada video gelmiyor kanala. Bir şey yapalım dedim. Bu arada bunun üç leveli şey ilk leveli çok güçlü. Evet arkadaşlar, farmlamaya devam ediyoruz. Sülo bana gank gelecek inşallah. Fiora çok zorlu bir eşleşme. Bu arada ben Wukong oynamayı çok bilmiyorum. Yeni başladım, bir arkadaşımın tavsiyesi. Lan. Çok fena kaçırıyoruz.
Arkadaş zaten bu videonun altına yorum yapacak.
<laughs> Aynen.
Kesinlikle.
O arkadaşın tavsiyesiyle başladım. Güzel hero.
Arkadaşlar e, invade geldiler. Bayağı dört kişi falan invade geldiler bize maç başında.
O arkadaş şu anda gözleri kör olmuş olabilir. Çok yanlış kombolar yapıyorum ama sıkıntı yok. Oo, seriye bağlıyor falan rakip.
Evet.
Evet.
Aloy A F K kalabilir. Korktuğum şey o.
Kalsın kanka. bir ve beş atarız. Hiç, hiç sıkıntı yok. Hiç hiç hiç.
Eğer yanınızda Emre Ab varsa maçı kaybetme gibi lüksünüz de olmaz. Büyük konuşmak istemiyorum ama.
Ee, bir de manam olsa çok güzel olacak. Bir de manam olsa müthiş olacak. Ben neden bu kadar hızlı manam eridi? Ben onu çözmeye çalışıyorum da. Manam olsa o adamı keseceğim.
Server'a.
Yani. Öyle şeyler olabiliyor. Olabiliyor değil, oluyor. Olmamazlığı olmuyor. Yani garip bir şey söyledim ama. Şurayı da bir totemleyeyim de rahat oynayacağım bu sefer. Manam da hafif oluyor. Oo, gayet güzel. Irelia Penta falan mı? Gelsin Penta salayım sola. Evet, normalde şunu sola killemem gerekiyordu. Teleportu var yani. bir ve birde imkanı yok, kazanamaz beni. Ama manam yok. Benim de böyle bir sıkıntım var şu anda. Ama altı level olursa bu bizi keser çünkü çok fazla şey var. Manası var. Bizim manamız hiç yok. Base atarız, bir şekilde hallederiz. Kankam gelir, değil mi? Bak burada mesela Kayn kankam var.
Sülo.
Oraya bir totem bıraktı ama o totemle beni tutamaz çok tabii ya. Ama bizim Pantheon'umuz iyi oynuyor gibi ya.
Oğlum ben misklik yaptım lan.
Pantheon, Pantheon her neyse işte.
Misklik yaptım.
Katarina ölürsün kanka, yapma böyle şeyler. Katarina. Aa gerçi topladık.
Ha.
Tamam neyse. Çok iyi.
Neyi toplasın? Hop gel bakayım. Gel vur bana burada.
Evet şu arkadaşlar alt ormanımı dönüp yani şu şu ormanımı dönüp Emre'ye genge gideceğim.
Bu bilmiyor mu acaba ben fark
Emre ittirmiyor. Çok güzel. Manası yok çünkü.
Yani oğlum ittirsem kafama vuracak adam. Yani kanka ultim vardı, ultimi atamıyorum şu anda. Ultimi yanlış yani kuklama attırırsam çok güzel olacak. Oo maşallah ya. Ay bir ultim olacaktı var ya. O <laughs> bu Kongo bana öneren kişinin eli kaşınıyor şu anda. <laughs> Orada ultim olsa.
Kanka botumuz bot motor diyeyim ben sana kısaca.
Evet.
Yani Alo ile kavga ettiler. Alo'yu giderek bilerek feedliyor. Ben şimdi görebiliyorum onu. Bilerek adamların kucağına atlıyor.
Evet adam geldi. Bu bizi keser. Biz bir hemen şey yapalım şöyle. Süleyman abim gelir inşallah bir gün. Yani Blue'yu kesmeyi bırakırsa.
Geliyorum geliyorum vallahi bak. Oğlum orman dönüyormuş. Şimdi şey yapamıyorum, bırakamıyorum.
Arkadaşlar alt ormanı bırakıp geleceğim diyor en son. Hadi bakalım.
Oğlum Blue çıktı. Yamp, e, Scuttle. Yampiri, Scuttle. Her neyse onu aldım. Oradan da bir daha şeye geri döndüm ama yani aga Irelia bu maç paramparça edecek.
Sıkıntı yok, taşıyacağız. Daha hiç kilim yok ama taşıyacağım olsun. Kanka gel artık.
Tamam. Ben geliyorum sana gerçekten bu sefer sendeyim.
Hayır dalsam acaba. Oğlum bir dakika.
Adam hiç bulaşmıyor, yanaşmıyor bile. Kanka o kayn, kayna bait diyor olabilir seni. Öldü.
Yat oğlum.
Çok iyisin.
Bu ne oğlum, bu şey Bambi. Hani derdik ya Fortnite'da hani. Arkadaşlar bu arada yaptığım hataları lütfen yüzüme vurmayın. Yani yeni başladım Wukong oynamaya. Wukong main'ler varsa yorum küfür etmesinler.
Ben oyunda yeniyim. Çok da bir şey sayılmam. Aga ben bir <laughs> şey alayım, vadi alayım yoksa bot sıkıntı çıkartacak gibi.
Gel. Gel. Solo'dan açarız biz ya bence.
Öyle yaparız aynen.
Tamam, kata güzel komboladı. Gelsem keseriz aslında. Şöyle hemen gidelim.
Ejder gitti. Evet Jungle Diff'i yediniz bu arada. Kaç Aloy kaç kardeşim.
Alakası yok.
Aloy kaç, siz öldünüz çünkü.
Gördü beni. Ultim olsaydı net dive'lardık ya.
Ya Aloy ne yapıyorsun?
Ben base atayım.
Bu Aloy topta da oynasa böyle ölürdü ha sürekli.
Evet. Oğlum.
Allah Allah.
Çok iyi. Aslında bir şey değil mi? Toparladın lan orayı. Kanka W atsaydın keşke. Çok iyi. Ee, bu yok söyleyeyim lane'de. Aa geliyor, mid'e geliyor kanka. Hah. Totem atıyor.
O mu bir de geliyor?
Yok yok totem atıyormuş. Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydiniz.
Uf. Şey diyeyim mi? Wukong güzel çar be.
O beni gördü mü ya? Ben burada şey kesiyorum ama. Kanka ben sana geliyorum.
Kanka görünmezken W at bak adama. W atınca adam stun yiyecek. Gel şimdi. Totemi var galiba. Oho. Kanka aldım ben bunu. Helal. E, ultiyi neden iptal ettim ben de henüz çözemedim ama olsun. Biraz barikat almam lazım. Çok geriyiz zaten oyunda. Çok iyi. Bir barikat daha alırsam var ya. Ki aldım. Çar kuleye de vuruyor be. Bir tane daha mı yoksa? Yoksa bir tane daha mı? Yani öyle de bir şey olabilir. Evet, bir tane daha barikat. Gel buraya oğlum. Gel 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 gel. Çok iyi be. Bütün barikatları aldık. İlk kuleye oynayamayacağım. Alamam zaten. Geldi Fiora. Şu an keser manam yok. Hemen bir base atayım, sonra direkt tek komboyla keserim zaten. Jungle'a da ihtiyacım yok. Şu an yüksek ihtimal mikrofonunu açamıyor ama.
Sen jungle'ını sen jungle'ını dışladın mı yani şimdi?
<laughs> Yok kanka, ihtiyacım yok şu an. Baş...
Ay.
Gerçi gel şey yaparsın. yüz elli gold. Sana kalıyor.
Çıkma işte oradan. Kata da gerçi şey yaptılar ya.
Allah. Map'e bakıyordum. Alışacağız alışacağız. Hasarını tam olarak kestiremiyorum çarın. Bir anda ya çok hasar vuruyor ya az vuruyor. Garip.
Ben bir hata yaptım sanki ama var ya şeyin de canı az ha.
Ben bir de oynarım. Yok ya, orası oynanmaz. Kule altı şimdi Yone'ye de girilmez, bir anda şey gelir, hortumu gelir. Ama bu arkadaşımız öldü.
Botun hiç yakınından bile geçmeyeceğim. Kokusunu bile almayacağım botun.
Ölmemiş. Tamam, sıçrasını aldım. Hayır. Evet arkadaşlar, videodan çıktınız biliyorum ama bari like atmadan çıkmayın. Kanka orada ne yaptığımı bir görmen lazımdı. Adamın da... Of.
Ben hemen bir daha sana bir geleyim onu bir keselim.
Şu anda yok yok, ben oğlum keserdim zaten de dive atmayı denedim.
Asiste ihtiyacım var asiste.
Ve iki ultiyi de kaç, neyse tamam.
Ejder var. Ejder var, ben ejdere gidiyorum. Bunlar büyük ihtimalle ejderler zaten.
Çok geri düştüm. Sıkıntı yok. Yine keseriz bir şekilde. De o Irelia kim bilir ne yapacak şimdi orada.
Evet senin de gelmen iyi olur.
Mesela şu anda kata sattı. Mı? Oo, bir dakika, vuruyor çar.
beş yüz yetmiş tamam. Kayn öldüyse o ejder çalınmaz.
Tamam, bu da öldü. Gel lan buraya.
Ah tamam, çok iyi.
Ben solo ejder yapabilecek bir çar değilim ama lütfen yardım.
Evet vuralım. Oğlum. Hemen biz şuna vuralım. Ama hasar yemesi gerekiyor tabii benim onu öldürebilmem için. Evet. Arkadaş bir de kolsuzmuş da. Sıkıntı yok. Ping çıktı, o yüzden öldüm. Taşıyacağız bu oyunu, hiç sıkıntı yok. Evet, Silo'nun Allah.
Irelia mid'e gitmiş.
Lan neyse bak şimdi yine videoda. Abi şu Fiora'da bir de oyun alıyor ya. Adam düz vuruş yapmaya üşeniyor.
Buyur verin abi. Ben de gideyim üçte üç attırayım adama.
Kanka objektifleri oynarsan her türlü kazanırız bak. Ka- Aa sen ne yapıyorsun öyle? Ha?
Yapma böyle şeyler. Pantheon bak. Taşımayacaksın zaten, yapma. Geliyorum oraya.
Evet.
Çok iyi.
O tutuşturu da görmediniz arkadaşlar. Görüyorsunuz oyunu böyle kolsuzluk yaparak bile domine edebilirsiniz her, her türlü. Bu enayi kim çalacaktı?
Buradan buradan gel.
Aha öldü. Tamam hiç gitmeyelim bile ona. Kanka geliyor.
Aloy bizi buradan da durdurabilir.
Gel gel gel. üç ve iki atabilirler mi? Atar. Bir tık sıkıntı şu anda. Bana oynayacak. Bak. Oğlum. Oğlum.
Evet, kaybettik bu arada maçı.
S taktiği yaptım da. Yok işlemedi ya.
Bir Turan taktiği de deneyelim be.
<laughs>
Kaybettik ya.
Bakalım daha henüz belli değil de. Ya ben bu maç biraz gevşekçe oynadım da o yüzden kaybediyoruz galiba şu an. Daha doğru oynayabilirdim içeri.
Aloy diyor mid sal taşıyayım.
Ama şuna karşına yapabilirim. Geldim oğlum.
Pantheon çeyizine koyacak alamete.
Pantheon saklıyor ya şeyini. <laughs> Enayiler ordusu orada bekliyor. <laughs>
Ah ne oldu Fiora, kör mü oldun canım?
Oğlum. Oğlum bunlar hala burada.
Fiora'yı. Kanka çaldırma ne olursun.
Kanka çaldırma dedin. Hepsini aldı adam. Tamam.
Ben kaçtım oradan.
Ben de kaçtım. Bir tanesi gitti. Aldın mı şeyleri? Soktun mu onlara? Hadi bak. Ulan burada sadece yön olduğunu bilsem. Ha tutamadım mı? Oğlum. Ana. Gelsene buraya ya.
Evet arkadaşlar, e, outplay görüyorsunuz. Outplay. Outplay deniyor buna. Yat oğlum.
Ufak bir tıkırından internet gitmesi yaşadım. Ama bağlantım kopmadı Allah'tan.
Şimdi bakın. Buradan sabırsızlanıp çıkacak bu. Çıkmadı kaç. Evet, hemen soloyu pushlayalım.
Kanka maç gitti diyorlar var ya bak. Bu maçı kaybetmeyeceğiz bu arada.
Aynen aynen, yok yok. Ben kazandıracağım bunu.
Bu maçı kaybetmeyeceğiz. Bak ben üç kere öldüm.
Evet.
üç kere hiç ölmem yoktu benim. iki asistim vardı, bir ölmem vardı. Bu maçı kaybettirmeyeceğiz bu arada.
Evet, o Q'yu atmasam da olurdu.
Emre.
Aynen aynen, kazandırdık bu maçı, sıkıntı yok. Aa. Tamam, ben tutacağım bunu.
Al.
Bana bilendi şu anda bu. Çok iyi. Oğlum bilmiyor bu çocuk ya.
Kanka baksana. O kadar kişinin arasında da o ejderi vermiyorum ya.
Oğlum ben buna neden her şeyi attım lan? Kanka ben de şuradan şeyi kestim ya. Tamam, biz taşıyacağız bu oyunu ya. İrelia'sı yok, dal buna. Tamam, sıçra attı. O sıçra da L C S'de herhalde.
Yani kanka oraya kaç dört beş kişi geldiler. Ben yine de o ejderi vermedim ya.
Tamam, bayağı tankladım. Ama buradan çıkmamız lazım diye düşünüyorum. Oo. Koru beni, koru beni. Kanka. Oğlum.
Ben yokum orada ya.
Aa.
Aa şu, şu itemi alayım.
Ulan kukla yani. O da şey yapar mı diye düşündüm.
Şimdi benim E'm daha da fazla vuracak.
Kanka ben sür yanlışlıkla herhalde şey yapıyorum ya.
E skill'im.
Ping'e inat oyun taşıyoruz arkadaşlar. Başlık bu.
Şu Emre'nin sesi de kesiliyor zaten. Ay Allah, Kayn abim burada.
Aynen. Ee, bir...
Eee Kayn. Aldın mı onu kardeşim? Ekle çeyizine şimdi. Ee. Ya benimle çarp yarıştırıyor ya.
Ee, gel gel gel. Hallettik orayı. Kanka şuradan kaçabilirseniz.
Kaçamadım ki. İrelia çok fena.
Oğlum İrelia çok fena diye bir şey yok ama.
Kaç kanka.
Ya kanka ama yapmayın şöyle ya. Oğlum İre-, İrelia benden tek yiyor biliyor musun?
Valla.
Oğlum neden buradasınız? Adamlar burada yani. Geleceği çok belli. Ya, oğlum sen de ölsene bir ya.
O daha demin gene gölge ol- şey duvardan kaçtı o daha demin gene eridi.
Enayi ya.
<laughs> Dredimi almaya çalıştı, onu da alamadı.
Ay sen neyin peşindesin oğlum? Neyi çalacaksın ya? Al işte. Oğlum pinge bak. Tamam.
Geliyorum. Ha Aloy kill aldı ya.
Enayi kill aldı ama.
Ben de işte bak ben de buna tutuluyorum.
Kanka ultim yoksa ultim yoksa oraya oynayamayız.
Ben bunları şakalambaç yaparım.
Ama şey
Oğlum orayı kazanabileceğimizi mi düşündü bu?
X Kral T R gel kardeşim şuraya.
Tamam vur. Vur vur vur. Vur vur vur. İrelia'ya vur artık, Leona'ya vurma. Ya hangi çocuğu Leona'ya vuruyor orada? Abi bak güzel abim oyun bak. Leona'ya ne bokuma. Evet tamam. Sıkıntı yok. Aldık fight en azından. Yani le, le, şey İrelia'yı kestik. Bu maçı kazanacağız.
bak bu, bu maçı kazanacağız. Ya aslında abartılacak bir şey de yok ama yani oynamasını bilmeyenler gerçekten şey oluyor yani bir anda böyle.
Hayır. Şu adam gerçekten combo tutturamıyor lan. Yazık ya.
Benim ormanlılar.
Benim ultiyi İrelia'ya saklamam lazım. Direkt direkt kesiyorum.
Baksana ejder vermiyorum ya. beş kişi geliyorlar ejdere, ben o ejderi vermiyorum. Kazanma aşkıyla oynuyorum yani oyunu.
Hemen şöyle bir gidelim şuraya bak.
Blue'yu da vermeyeceğim ki şimdi. Blue'yu da alamazlar benden onlar.
Tamam Blue'yu bak şeyinden çıkmadan kes onu. Tamam geldim. Ama İrelia da gelecek oraya.
Ultin var mı kanka senin?
Baitlesin var kanka.
Benim şey almam lazım ya çok acil. Şu son itemi de çıkmam lazım.
Evet buradan bir... E, aa.
Bak Kayn salağa bak. Kayn gözükmüyor kanka, ne gerek var orada öyle durmana. O bait bence, bait bait.
Bak Leona'ya oynamayın fightlarda bak.
Bait.
Ha? Evet. Ee, arkadaşlar yine Leona'ya oynadığımız için kaybediyoruz gördüğünüz gibi. Bu T F'yi baya kötü oynadık.
Ölmedi ya. Ben öldüm gene, ben gene öldüm. Ben gene eridim.
Kanka bu adam hasar yemiyor ya. Neden biliyor musun? Ağır yere çıkmadık çünkü. Ee, tamam. iki saniye ultim. Ah. Tamam çok iyi.
Çok iyi yerde attım bu arada. Çok iyi be.
Çok iyi. Gel devam.
Kanka bir ejder almam lazım. Ejder'e gidiyorlar, ejdere gidiyorlar, ejdere.
Aa ejdere gidiyor. Tamam gel. Sen ejder mi alıyorsun? Yönecik. Cik cik cik.
Yedi kere öldüm yani. Benim K D M'm şu an yerlerde.
Kanka gel istiyorsan ejdere.
Yani geliyorum ben. Tamam. Alamazlar ya, ben o ejderi vermem.
Oğlum bu ejder neden bu kadar slow oluyor?
Lan çarpım şey ya.
Tamam. Alamadı. Öldü.
Allah nazar değiyordu az daha.
Ölmedi. Ölmez çünkü evet.
Kanka az daha. Ejder.
Kanka oyna.
Oynuyorum oynuyorum. Allah'a emanet oynuyorum hem de.
Hadi. Kanka oyna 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 oyna. Oyna Allah.
Öldüm ya herhalde. Değil mi?
Hadi Q'un gelsin artık.
Hayır. Yani orada kan içen bassam da sıkıntı büyük.
Ya
Çünkü zaten slowlanacağım ve
Fiora'nın beni o kadar çok almak istediğini bilseydim gerçekten Fiora'ya kendim salardım orada ya.
<laughs> Kaynı da aynı şekilde. Oraya destek ekip gelmese alırdık orayı.
Gerçekten Fiora'nın bu kadar çok kesmek istediğini bilseydim teslim olurdum yani ya.
Geldim. Tamam bu öldü. Gel oyna buna. Gel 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 gel. Eyvah bitiriyor İrelia.
Bunu. İrelia zaten bitirdin bitirdin. Bitiremedim bu maçı İrelia.
Aha. Tamam çok iyi. <laughs> Çevir.
Yürü.
Çok iyi. Gel barona. Barona barona. kırk saniye.
Tamam.
kırk saniye. Kimse çalamaz. Kimse çalamaz. Gel gel gel. La oğlum gelsenize. Biriniz...
Base tutuyorlar ya hesapta.
Aa Yone burada. Gel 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 kestik.
Aa mayone. Man.
Aha salak. Öldü. Gel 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 giriyoruz. Gir kanka gir.
Tankladım hadi.
Geldim geldim geldim.
Kanka bizim şeyin canı kendi kendine doluyor zaten. Aha ben ölüyorum ben ölüyorum.
Kanka ne yaptın ya? Kanka çarpın var mı başka?
Yok yok ben ölüyorum.
Ne yapacağız? Oğlum çarpın yoksa zaten alamayız ki bunu. Salalım mı?
Ölüyorum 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 ölüyorum.
Ya siz neredeydiniz be enayiler?
Ya verdik ki biz barona.
Yok yok vermeyiz. Kayn o kadar hızlı gelemez buraya. Ya da gelir. Devre.
Ya kaynından geçtim adamlar da gelip çalabilirler ya. Bizimkilere güvenmiyorum.
Baron'u aldığın gibi base at. Çok iyi.
Base. Base direkt.
Direkt base.
Ejder, Ejder'in çıkmasına daha var. Aha. Ya Pantheon, kend, Pantheon kendisi eritiyor ki zaten onu.
Tamam aldık onu. Geldim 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 geldim.
Bize ihtiyacı yok aslında.
Tamam.
Oğlum kill gene bana kaldı ben anlamıyorum.
Sıkıntı yok. Ee, şöyle bir Kayn öldü.
Kayn ölersin kardeşim.
Tamam Kayn da öldü. Sen de gittin. Sen de gittin.
Sen de gittin.
Gel bakalım.
Engelleyin arkadaşlar.
Buraya gel.
Ya bak
Nereye gidiyorsun?
Allah'ım. Oraya ben bir de bilerek W bıraktım. Biliyordum çünkü gideceğini hani. W'ma belki baitler diye.
Ya. Oğlum.
Baitliyor baitliyor ya. Bunlar yoklar piyasada baitliyor. Gerçi kulesi var da. Yaralım aga.
Ee, yalnız okyanus ruhu çok da benim işime yaramayacak. Bulut olsa çok daha iyiydi.
Ama salmayalım her ihtimale karşı.
Yani. Bulut olsaydı zaten bitmiştim maç şu anda.
Yalnız bu kule altında bunun İreli A F K mı?
Yok yok. <clears throat>
Değilmiş evet.
Tamam oyna oyna oyna.
Oyna bitti. Kaz hadi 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 öldür öldür öldür.
Tamam, ben İrelia'yı kesip öldüm. Ben, kanka sen onu çalarsın. Dur dur, şimdi değil lan, şimdi değil.
Tamam. Tamam tamam o ben zaten.
Bak son bin canı varken ateşle yanına. Tamam, çaldınız onu. Çarp kaçırma, ben midi tutacağım. Tamam, ultim de var. Çok iyi be. Geldim geldim geldim. Oyna oyna oyna. Oyna geldim oyna. Oynasana be.
Ufak bir küfür- Ben geliyorum oraya, oraya geliyorum, oraya geliyorum. Kaan şu an takımını ağır bir sövüyor olabilir ya.
Hayır. Aha.
Geliyorum, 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 geliyorum. Oradayım, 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 oradayım.
Hadi. bir ve bir mi kardeşim? Niye geldiniz oğlum? Ben bir ve bir atacaktım adamı.
Beyler Allah Muhammed aşkına flash'a ne gerek vardı ya?
Oo, bu gelmiş. Enayi gelmiş. Beyler enayi de bir ve beş atamaz be. Hı? Ee, ben şu anda Leona'ya odak oynadım. Neden? Çünkü ben de bir kill aşkıyla yanıp tutuşuyorum. Ama kill alayım mı artık? Aa, Kayn arkadaşımız da öldü. Hemen Kayn'a da bir su çalın.
Sen de gittin. Engelleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar Kayn'a bir su çalın.
Ağır yara alayım mı?
Ah! Ultimi çok saçma attım ya.
Tamam tamam ben orayı tutacağım, ben orayı tutacağım ya. Ben orayı tutacağım. Kimse base atmasın. Gerçi tamam Fiora var, base atmaları lazım.
Hayır ya, ne yap?
Orada tek başıma bir şeyler yapamam.
Tamam. Şu anda ölmüyoruz. Canımız direkt fulleniyor. Evet, ne yapıyoruz şu anda?
Alayı var ya şu an yani. Oh! Oh pusmuşlar. Alayı şu an o karşı ormanı döneceği kadar topu ittirse şu an gerçekten bir kule almıştı oradan ya.
Senin Red'in çıktı mı? Kadime alırsak biter bu oyun. <laughs>
Kadimi kaçırabilirim. Kendime hiç güvenmiyorum bu arada.
Evet, totemin yerine bak. Aa, girmiş içeri, tamam. Bence devam etme. Evet. Oğlum etme işte. Ya atın atın team fight. Kendi kafanıza göre team fight atın. Pantheon çok yersiz oynuyor ya. Silo gelsin direkt oynayalım. Ben bir tık satmış olabilirim orayı diyeceğim de. Gel gel gel, oyna oyna oyna. Evet. Hadi. Tamam, çok iyi. Gel buraya.
Kanka ittirelim ya midden. Bayağı bir ittirmemiz lazım şu anda.
Tamam. Gel buraya oğlum.
Yeter artık dostum, teslim ol ya.
Kanka vur vur vur.
Kaçamazsın.
Tamam, çok iyi.
Oh var ya bir tane daha vurmasan o bana kalabilirdi.
Bir şey diyeyim mi? Ruh çok iyiymiş.
İttir.
İttir. Ama F F verdiler.
G G. Evet arkadaşlar.
Ciddi.
Siz de Wukong'la böyle oynayabilirseniz böyle oyun taşırsınız.
Abi çok güzel maçtı bu arada. Ben Emre kanka eline sağlık.
Evet. Hasarlar geldi şu anda. Hasarlar da bu şekildeydi. Senin de kanka.
Bak
Tabi İrelia en çok hasar vuran da. Aynen.
<laughs> ben en az ben şey oğlum Aloy sarılmış lan Pantheon'dan.
Slow. E, kanka zaten Aloy A D C değil miydi?
Kanka A D C ama yani adam orman dönüyordu yani bir şey yoktu adamın. Karşı orman dönüyordu.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.